Halil'le miymiş?
Halil'in eviymiş. Halil'in eviymiş. Duydun mu beni?
Duydum.
Efendim canım.
Halil.
Ne oldu Menekşe?
Ya Mustafa geldi, buradaydı.
Ne? Ne diyorsun sen Menekşe?
Ya içerideydi, çantanı aldı gitti, paraları da aldı.
Ne? Ya bak, Menekşe sana elini sürdü mü? Sana bir şey yaptı mı?
Ya beni görmedi. Banyodaydım. Çıktım bir baktım o gidiyor.
Ya ama nasıl olur? O muydu? Emin misin Menekşe?
Ya oydu, gördüm diyorum sana. Çantanı aldı, paraları da aldı gitti.
İçeri nasıl girmiş peki?
Ya bilmiyorum. Ya korkuyorum Halil, ne olur gel.
Canım, kitle kapıyı, açma kimseye, geliyorum, tamam mı?
Çabuk ol.
Tamam canım. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın.
Ne oluyor Halil? Ne diyorsun ya?
Bak, bana numara yapma. Bana numara yapma!
Halil sakin ol.
Bırak! Mustafa'yı sen gönderdin benim evime.
Kimi? Ne saçmalıyorsun sen ya? Delirdin mi?
Evimin anahtarı bir tek sende vardı. Ona verdin. O herifi evime soktun. Çantamı çaldırdın.
Halil kendine gel. Kendine gel. Ne oluyorsun?
Çekil! Kenara çekil!
Ben kimseye anahtar falan vermedim Halil.
Menekşe yine tehlikeye attın. Mahvedeceğim kızım seni.
Yeter ya, bıktım senin menekşenden. Kimseye vermedim anahtarı. Al işte anahtarını. Al git, rahat bırak beni artık ya. Deli mi ne?
Ne yapıyorsun sen Halil ha? Herkese saldırıyorsun. Sinirlerin bozulmuş. Daldın iyice. Topla kendini.
Var ya, bunun hesabını soracağım size. İkinize de!
Aferin sana, iyi oynadın.
Anahtarın kopyalanmış olduğu aklına gelmez mi? Gelir.
Mesele olmayacak, inan bana.
Alo?
Alo canım. Yoldayım, geliyorum ben.
Ya çabuk ol.
Korkma Menekşe. Yönetimle konuştum ben. Kata güvenlik yolladılar. Eve kimse giremeyecek.
Yine de çabuk gel.
Hayatım tamam. Tamam bir tanem. Bak güvenlik kameralarının kayıtlarını da izleyeceğiz. Nasıl girmiş göreceğiz, tamam mı? Sen yeter ki sakin ol, beni bekle.
Tamam.
Başa dönebilir miyiz? Asansör çıkışından alalım.
Tamam.
Evet, buradan.
Tamam.
İşte anahtar elinde.
Namussuz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Bunun bir kopyasını alacağım sizden.
Tamam efendim. Hemen çıkartırız.
Sağ olun.
Rica ederim.
Mustafa nasıl buldu burayı ya?
Biz de bu sorunun cevabını arıyoruz.
Menekşe için gelmediği belli. Yoksa... Ne diyorum ben ya?
Benim burada olduğumu bilmiyordu. Ses olunca kaçtı. Çanta da elindeydi. Paraları da çalmış. Masaya bırakmıştım ben, oradan almış.
Ne parası bıraktın masaya?
Babam Halil'den para almış. Geri getirmek için geldim.
Başka kimde anahtar vardı Halil?
Zeynep'te.
Hı.
Ya bu evi o buldu. Her şeyle o ilgilendi. Anahtar da onda kalmıştı. Yanındaydı bu akşam, geri aldım.
Kopyalanmış olabilir. Ama Mustafa'nın eline nasıl geçti?
O vermiştir. Bu Zeynep Hanım'ın ilk vukuatı değil. İlkini savuşturdu ama artık kesin belli oldu. Bu kadın o herifle işbirliği yapıyor.
Birbirleriyle nasıl bir bağlantıları var çözemedim. Ama bu iş Mithat Ateş'in işi. Kutuyu ancak o bilebilir.
Bence de. Mustafa kutuyu nereden bilecek ki? Bir de niye ilgilensin ki? Onun derdi belli.
Mithat'la bu konuda şimdi konuşmak mantıksız olur. İnkar edeceği kesin.
Ondan başkası olamaz.
Bence de. Ama bunu ispatlayabilmemiz için Mustafa'ya ulaşmamız şart. Gidip çalışmam lazım. Hadi. İyi akşamlar.
Size de.
Merak etme. Mustafa'nın yerini öğreneceğiz. Bulacağız onu.
Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne olmuş gözüne?
Operasyonda olmuş.
Hı, hadi ya.
Niye Mustafa'yı nasıl bulacağını söylemedin abi? Niye sustun? Kadir abim biliyor onun yerini. Telefonla konuşmuyorlar mı? Buluşup görüşmüyorlar mı sanki?
Mustafa'nın ne işlere bulaştığını bilmiyoruz. Kadir'i onun pisliğinin içine çekmek istemiyorum. Onu Mustafa'dan ne kadar uzak tutsak o kadar iyi olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.